Merhaba arkadaşlar, tekrardan İ M Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün Dünya Kupası'nın yarı finalinde beyaz taşlarla oynayan Magnus Carlsen, siyah taşlarda oynayan Duda'ya karşı bir maç yaptı. Bu maçı kazanan final turuna çıkacaktı. Bakalım maç ne olmuş? Maça Carlsen E dört ile başladı. Duda burada C beş oynadı. At F üçten sonra D altı sürdü. Ve Carlsen burada fil B beş şah çekti. Bu varyantın ismi Rossolimo ve ben bunu çok fazla oynuyorum özellikle beyaz taşlarda. yedi yaşından beri satranç oynuyorum. Yaşım şu an yirmi. on üç yıldır ben de bu varyantı oynuyorum. O yüzden çok bilgiliyim bu varyantta. Siyahlar burada fil D yedi geldi. Burada siyahların at D yedi, at C altı gibi farklı hamleleri de vardı. Fakat fil D yedi genelde e, en rahat eşitliği sağlayan varyantlardan biri diye biliniyor. Beyazlar burada fil D yedi vurdu. Rakip burada vezir D yedi kırdı. Carlsen burada rok attı. Ve e, fikir aslında genelde burada kaleyi bir C üç D dört sürerek elimizden geldiği kadar merkezin kontrolünü sağlamak. Rok'tan sonra Duda burada F altı geldi ve E dörtteki piyonu almayı tehdit etti. Carlsen burada vezir iki gelerek buradaki piyonun kontrolünü sağladı ve Duda burada at C altı geldi. Şimdi bu at C altıdan sonra genelde beyazın fikri ya kale D bir gelip D dört sürmek oluyor ya da C üçten sonra D dört sürmek oluyor. Fakat genelde bu tarz durumlara G beş G dört tarzı sert hamleler olduğu için buradaki C üç hamlesi kale D birden birazcık daha mantıklı olduğunu düşünüyoruz. C üçten sonra burada Duda E altı yapmayı tercih etti. Carlsen D dört sürerek merkeze aldı. Duda vurdu, Carlsen vurdu ve D beş sürdükten sonra siyahlar şimdi E beşten sonra at E dört gelerek atını merkeze koymaya çalışıyor. Eğer burada gidip E beş gibi bir şey yapmaya kalkarsanız basitçe at D beş hamlesinden sonra burada dört piyonunuz hayat boyu izole olarak kalacak ve konum hiç kolay olmayacak. Çünkü siyahlar file yedi, file F altı roktan sonra e, içeride bir beyaz fili bulunmadığı için pozisyon olarak hiçbir sorun yok. C dörtten sonra siyah burada E beş sürmeyi tercih etti. Carlsen burada E beş sürdü ve at E dörtten sonra E dörtteki kuvvetli attan rahatsız olan Carlsen at D iki gelerek buradaki atları değişmeyi teklif etti. Duda yedi, fil D iki yedi, fil B dört geldi. Bu pozisyonu ben çok fazla oynadım buna benzer durumları. Genelde burada beyazlar fil B dörtten sonra fil B dört kırıp at B dörde kale F C bir gelip buradaki C hattından bir şeyler yapmaya çalışıyor. Eğer bir şey yapamazsa maç boyunca zorlayıp en sonunda beraber olarak anlaşıyorlar. Aslında bu varyant normal şartlarda çift taraflı sonuç alan bir varyant. Yani ya beyazların çok ufak bir üstünlüğünün olduğu veya maçın berabere bittiği bir varyant. Fakat Carlsen burada fil F dört gelince bu filleri değişmeyince işler biraz ilginç oldu. Çünkü gördüğünüz üzere burada bütün piyonlarınız neredeyse e, siyah karelerde ve bu fili değişmediğiniz zaman maalesef buradaki alan kabiliyeti konusunda bir takım sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Duda burada rok attı hemen. Carlsen vezir D üç geldi. Kafasında at G beş gelip vezir H yedilere daldırma fikirleri vardı. Fakat burada tabii ki Duda bunu e, engelleyip file yedi gelerek at G beş gelmesini kesti. Bunun devamında beyazlar A üç sürdü. Rakip burada kale A sekiz geldi. G üçten sonra da at A beş oynayıp at C dört, vezir B beşlerle aynı zamanda B ikiye bir baskı yapmaya çalıştı. Ve gerçekten bu pozisyon beyazlar oynamak için çok iyi bir pozisyon değil. Çünkü e, neredeyse maç boyunca e, çok fazla taşınız bulunmadığı için rakibin atağına maruz kalıyorsunuz. Ve siyah atı burada eğer at C dört koyabilirse bu atı buradan maç boyunca kaldırmak çok zor. Çünkü her B üçe A üç piyonu boşta kalıyor. A dört B üç yaptıktan sonra siyah kariyer komple zayıflıyor. Bu yüzden de at A beşten sonra Carlsen burada B üç sürdü ama bu pozisyon kesinlikle siyahlara çok daha iyi.
Burada Duda vezir C altı geldi. Fikir vezir C iki gelmek olduğunu düşünüyorum. Çünkü vezirler değişiklikten sonra konum çok daha rahat olacak siyahlar için. Ee, burada Carlsen hemen fil D iki gelerek buradaki ata baskı yapmayı tercih etti. Duda burada vezir B altı gelerek buradaki atını koruyup aynı zamanda B üçteki piyon almayı tercih etti. Ve Carlsen şimdi kale B bir gelse A üç piyonu boşta olduğu için kale F B bir geldi. Ve gerçekten beyazın taşlarının çok fazla koordine alamadığını görüyoruz. Siyahlar burada A altı yapınca Carlsen bir tane şah G iki oynadı. At C altıya bir tane kale bir gelmeyi tercih etti. Ve vezir B beş vezirleri değişme teklifine Carlsen kabul etmedi. Fakat burada e, eğer bir eşitlik istiyorsa vezirleri değişmesi lazımdı. Çünkü vezirler değişildikten sonra rakip A B beş kırınca belki bir kale C bir sonrası A dörtten sonra bu konum eşit olabilirdi. Ama burada veziri B bir çektikten sonra özellikle artık bu C hattında hiçbir baskımız olmadığı için rakip basitçe kale C yedi, kale C sekizlerden sonra bize sağlam bir e, baskı oluşturabiliyordu üzerimizde. Bu da burada kale C yedi geldi. Carlsen H dört sürmeyi tercih etti. Ve kale C sekizden sonra konum gördüğünüz üzere neredeyse e, siyahlara çok rahat. Hatta ben size hemen bunu kanıtlayayım. Tahtayı böyle siyah çevirdiğiniz zaman bu tarz pozisyonlarda eğer siyahtan mı oynamak daha rahat, beyazdan mı daha rahat oynamak diye düşünürseniz aslında genel olarak konumun üstünlüğünü anlayabilirsiniz. Hemen buradan tahtayı geri çevirelim. Şimdi siyahın tüm taşları aktif olduğu için Carlsen'in burada bir şeyler yapması lazımdı. Bu yüzden de kale A iki geldi bir tane ve e, eğer ileride lazım olursa bu kaleyi C hattından değerlendirmek için veya belki vezir A bir gerek dördü korumak için yaptı. Tam olarak bunu bilemiyorum ama yani konumda artık bir şey yapması gerekiyor. Diğer türlü hiçbir şansı kalmayacak. Kale A ikiye bir A beş sürdü siyahlar. Fikir A dört sürerek e, buradaki A üç piyonu buraya sabitlemek. Eğer B dört sürersen de bu at için bir tane C dört karesi oluşturup şöyle güzel bir manevrayla konumu şekillendirmek. E, Carlsen burada kale H bir geldi. Rakip A dört sürdü. B dört sürünce H altı yapmayı tercih etti ve artık at G beşlerden ömür boyu kurtulmuş oldu. Burada atı boşa koyup mat etmeye çalışırsanız basitçe rakip yer ve yedikten sonra da bir G altı hamlesinden sonra siz burada bu kaleleri aşağı inene kadar rakip basitçe fili alıp böyle koyuyor ve konumda hiçbir atak şansınız kalmıyor. Bu yüzden burada olmuyor. Ve dörtten sonra H altı sürüldüğünde Carlsen file üç geldi. At A yedi, fil D iki, vezir E iki, kale E bir, vezir C dört, kale E üç, at B beş ve burada artık Duda'nın biraz süresi azaldı. altı dakika civarı bir süresi var. Carlsen'e dokuz dakika var ve gerçekten bu pozisyonda e, siyahın hiçbir sıkıntısı yok. Beyazın da hiçbir amacı yok. Carlsen'in burada aktif bir savunma yapması gerekiyordu ve onu da bir nebze yapmaya çalıştı. Önce kale D üç geldi. Kale C altıya kale B iki geldi. Rakip file sekiz oynadı. Fil B altı gelerek dörtteki piyona baskı yapmaya çalışıyordu. Carlsen dayanamadı. G dördünü sürdü. E, Duda burada fil B altı gelerek dörtteki piyona baskı yapmaya devam etti. Carlsen file üç gelerek buradaki piyonu korumayı tercih etti. Ve rakip at C üç gelip ver vezir dedi. Veziri eğer burada boş bir yere çekerseniz D üçteki kale boşta kalacağı için vezir F bir tek hamle. Buna rakip burada vezir B beş gelmeyi tercih etti. Devamında amaç at dört gelip kaleyi C ikiye inmek. Ve beyazlar burada kale C iki gelince siyah at dört oynadı. Kale C altı, kale C altı, kale D bir ve kale C dörtten sonra artık at D iki, at D iki, kale D iki, vezir C altı pozisyonundan sonra çok defa söyledim bunun farkındayım ama burada artık beyazların hiçbir şansı yok arkadaşlar. Çünkü piyonunuz geride kalmış. Buralar komple zayıf. Elinizden geldiği kadar bekleyip bekleyip e, konumu savunmanız lazım.
Carlsen vezir iki geldi. Kale C üç inildi. A üç piyon istendi. Burada kale A iki oynandı ve burada artık Duda'nın üç dakikası varken Carlsen'in yalnızca yirmi iki saniyesi vardı. Hemen bu sol taraftan da e, görebilirsiniz sürelerden. E, siyah burada fil sekiz geldi. H dörtteki piyon istedi. Carlsen G beş sürünce Duda vurdu, vurdu ve vezir C dört koydu. Şimdi burası çok ilginç. Burada ilginç bir analizler var. Şimdi Carlsen burada D dördü yedi, C dördü yedi ve vurunca D beş sürmeyi tercih etti. Fikir değer E D beş yerse kale D iki koyup piyona baskı yapıp kale D üçten sonra kaleleri değişip F dört sürerek şahı buradan geri geri konumlu şekilde savunmaktı. Ama çok ilginç bir analiz var. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında. E D beşten sonra kale D iki gelindi ve kale D üç hamlesine vurup vurup F dörtten sonra burada siyah çok garip bir kazanç yöntemi var arkadaşlar. Eğer siyahlar burada F altı sürüp buradaki piyonları değişmeyi teklif ederse artık siz E F altı kırdığınızda G F altı kırıyorum ve burada G F altı vurduğunuzda fil F altı vurup en son fil B iki ve A üçteki piyona baskı yapabildiğim için bu konum siyahlara kazanç oluyor. Ve burada F altıdan sonra beyazın yapacağı tek mantıklı hamle G altı. Buna da siyahlar en basitinden bir tane F beş kırıp sonrasında şahını içeri girmeye çalışırsa burada cidden güzel bir kazanç avantajları olabiliyor. Fakat bu F dörtten sonra Duda burada bunu görmedi ve şah F sekiz geldi. Ve bizim C M K dosyaları Discord'daydık. Anlamadığımız şey şu oldu. Carlsen burada niye şah F bir, şah E bir, şah D iki giderek bu piyonu almaya çalışmayıp şah F üç gelmeyi tercih etti. Bunu anlayamadık. Fakat ilerleyen durumlarda zaten süre azlığından ve heyecandan dolayı da bunun olduğunu düşünüyoruz. Ee, siyah burada şah yedi geldi. Beyazlar fil C beş şah çekti. Şimdi şah E altı, şah E üçten sonra bu konumu artık makine berabere veriyor. Bunun sebebi de şu. Eğer siz şah F beş gelip şah D üçe şah F dört kırarsanız burada bir G altı hamlesi var. Piyon fedası. Ve F G altıdan sonra E altı sürüp E yedi sürdüğümüzde rakibin sekiz fili düşüyor. Bu yüzden de burada berabere şansları var. Fakat tabii ki Duda bunu yiyecek bir seviyede <laughs> zayıf oyuncu değil tabii ki. Şah F beşten sonra şah D üçe bir G altı yaptı ve bunları engellemeyi tercih etti. Burada makine şöyle öneriyor. Şah E üç gel, fil D dört koy, şah F üç gel, şah E üç gel, bekle ve beraber olsun. Fakat Carlsen burada fil E üç gelerek birazcık daha aktif bir e, savunma yapmayı tercih etti. Ve fil C yediden sonra B beş sürdü. Fikir de şuydu şimdi. Fil sekiz çektikten sonra şah D dört giderim. Fil B altıya şah D üç gelirim ve pozisyon beraber olur. Fakat Duda burada çok güzel bir yöntem buldu. Süre kazanmak için öncesinde şah D dörde fil B altı şah çekti. Şah D üçe fil sekiz geri döndü. Ve şah D dörtten sonra bu defa fil yedi oynadı ve e, bu D beş piyonu sen al, ben senin A üçü alırım diye düşündü. Carlsen fil C bir gelince de şahın burada görev yaptığını, e, yeteri kadar görev yaptığını düşünüp şahın E altıya geri döndü. Ve Carlsen dedi ki burada ne oynuyorsun? Şimdi Carlsen fil B iki geldi. Ben böyle böyle beklerim Dudacığım. Maç beraber biter. Diğer zamanda da on artı on tempoda da ben seni elerim dedi. Fakat Duda dedi ki o kadar basit değil kardeşim. Ben fil sekiz geliyorum. Fil B altı şah çekeceğim. Ve şah D üçten sonra şimdi şah F beş gelip senin piyonu düşüreceğim diye bir e, tehditte bulundu. Carlsen burada şah C beş girince Duda fil A beş oynadı. Ve Carlsen burada tek beraber yapan varyant burada fil D dört gelmekti. Çünkü artık fil D iki geldikten sonra şah B altı girip B yediyi kırabiliyordu. Fakat Carlsen bu pozisyonda maalesef maalesef Şah C beş giderek fil A beşten sonra da fil D dört yerine fil C bir gelerek fil C üç hamlesini gözden kaçırdı. Diyeceksiniz ki fil C üç artık ne oluyor? Şah B altıya dört sürüyorum. E şah B altı yapmazsa fil üç bekarsam ne oluyor derseniz de bir tane piyon fedası ve devamında D piyonu vezire doğru ilerliyor. Fille vurursanız fil basitçe kontrol ettiği için en son şaha girip tüm piyonunuzu toplayıp maçı kazanabiliyorum. Ve fil C üçten sonra Carlsen bunu görüp sinirlendi, hemen B altı yaptı. Duda hemen D dört sürdü. Fikir D üç D iki yapmak. Carlsen hemen şah C dört gelince burada şah D yedi giderek buradaki piyon almayı tercih etti. Ve Carlsen burada son deneme olarak file üç geldi. Çünkü eğer D üç yerseniz şah C üçten sonra burada beyazın kazanç fikirleri var. Artık şah C altı geldi, şah D üç geliyorum. Şah B altıya F beş, G F beşe E altı, F altıya G altıdan sonra vezir çıkabiliyorum. Bu yüzden son deneme olarak bunu denerken Duda hiç oralı bile olmadı. Hemen fil B iki koyup bu piyonu verip karşında A üç piyonu almayı tercih etti. Fil D dörde fil A üç kırıldı. Fil E üçten sonra fil B iki gerildi. Ve devamında şah B dört, A üç, şah B üç, şah E altı, şah A iki, şah D beş, şah B üç, şah E dört ve fil D ikiden sonra fil D dört koyuldu. Şah A üçten sonra fil B altı kırıldı ve şah B dörde fil F iki gerilip ver fil G üçü, ver fil F dördü denildi. Ve Carlsen burada maçı kaybetti. Tek kazanamadığı Dünya Kupası'nı da veda etti. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Anlamadığınız yerler olursa yorumlar kısmında sizler için açıklamaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.